Bu video dijital içerik üretme modülüyle ilgilidir. Fikri mülkiyet ve telif hakkı ile ilgili bu video, dijital becerilerin geliştirilmesi dersinin 3. alt modülüne aittir. Eğitimciler olarak öğrencilerimize fikri mülkiyet hakkında bilgi vermek önemlidir. Fikri mülkiyet, icatlar, edebi ve sanatlar eserler ve semboller gibi zihnin yaratımlarını ifade eder. Önemli olan öncelikle bu terimi kendimizin anlamasıdır. Fikri mülkiyet, yaratıcıların ve yenilikçilerin haklarını koruyan hukuki bir kavramdır. Patentler, ticari markalar ve telif hakları gibi şeyleri içerir. Öğrencilerimizin başkalarının fikri mülkiyet haklarına saygı duymaları gerektiğini bilmeleri önemlidir. Peki bu karmaşık kavramı öğrencilerinize anlayacakları şekilde nasıl açıklayabilirsiniz? Bunun bir yolu ilgili olabilecekleri örnekleri kullanmaktır. Örneğin dinledikleri müziklerden, izledikleri filmlerden, telefonlarında kullandıkları uygulamalardan bahsedebilirsiniz. Onlara bu şeyleri yaratan kişilerin bu hakların sahibi olduğunu açıklayabilirsiniz. Yani bir şarkıyı veya filmi parasını ödemeden indirdiklerinde aslında onu yaratan kişiden çalıyor demeklerdir. Öğrencilerinize fikri mülkiyeti öğretmenin bir başka yolu da onların kendilerine ait bir şeyler yaratmalarını sağlamaktır. Onları bir hikaye yazmaya, resim çizmeye ya da bir icat bulmaya teşvik edebilirsiniz. Siz öğrencilere şunu sorabilirsiniz. Bunun ne kadar harika olduğunu görüyor musunuz? Bunun üzerinde çok çalıştınız ve bununla gurur duymalısınız. Ve biliyor musunuz, bunun haklarına sahipsiniz. Bundan sonra öğrencilerinize başka bir kişinin hikayesini veya resmini alıp yazar veya ressamdan bahsetmeden yayınlanması durumunda ne hissedeceklerini sorun. Onlara bu diğer kişinin adını söylemesi durumunda kendilerini daha iyi hissedip hissedemeyeceklerini de sorun. Bu bağlamda telif hakkı terimini de açıklamanız gerekir. Telif hakkı, orijinal eserin yaratıcısına münhasır haklar tanıyan hukuki bir kavramdır. Bu haklar bir kişinin eserini çoğaltma, dağıtma ve sergileme hakkını içerir. Telif hakkı bir fikrin ifadesini korur ancak fikrin kendisini korumaz. Öğrencilerimize fikri mülkiyet ve telif haklarını öğreterek yalnızca yaratıcılığın ve yeniliğin değerini anlamalarına yardımcı olmuyoruz. Aynı zamanda onları geleceğe de hazırlıyoruz. Öyleyse öğrencilerimize fikri mülkiyet hakkında bilgi vermeye zaman ayıralım ve onların yaratıcı topluluğun sorumlu ve saygılı üyeleri olmalarına yardımcı olalım.